Merhaba arkadaşlar. Biz bir tane fasulye bitkisi dikmiştik. Şimdi onu bu toprağın içine dikeceğiz. Bir de şöyle toprak. Şimdi böyle de kumumuz var. Şimdi şunu dikkatlice dikeceğiz. Şöyle. Şimdi pamuğunu alacağız. Şöyle şu pamuğu alalım. Of, orada ne olmuş? Şimdi yavaşça şunu alıyoruz. İlk önce ben şunu alacağım. Bunları da bence birkaç gün sonra alalım. Böyle. Buradan çıkardık. Şimdi yavaşça açalım. Ben bazen şunların kökünden korkuyorum. Hani şöyle biraz korkunç görünüyorlar. O yüzden. İşte şimdi şöyle biraz daha yapayım. Şimdi dikebiliriz. Şöyle alayım. Şimdi ilk önce şurayı şöyle biraz yapayım. Kazıyım. Şimdi ilk önce şöyle yapayım. Üzerine biraz şu toprak. Bir de şimdi şu toprakları da koyayım biraz. Şöyle kök içine girsin. Şöyle biraz koyayım. Şunu düzleş. Aa, bu gitti. Şunu da alayım. Böyle içine koyayım. Belki şöyle. Şimdi şunu da alalım. Koyalım. Şöyle bastırayım. Şimdi şöyle yine alayım. Şöyle koyayım. Şimdi güzelce sulayalım. Öyle suluyoruz. Şöyle şuralarını suluyoruz. Şöyle her tarafını sulayayım. Tamamdır. Şimdi balkona götüreceğim. Şimdi tam çıktığında yine size göstereceğim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.